Herkese günaydınlar arkadaşlar. Mutlu sabahlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilikler versin inşallah hepimize. Bizler iyiyiz. Eşim nöbetten geldi. Onunla beraber kahvaltımızı yaptık. Vallahi kızımız daha uyuyor. Biz de hiç kaldırmadık onu. Şimdi Elif'in gönderdiği bu güzel tepsiyle böyle bir sunum yaptım. Fincan altlarım sığmadı. O yüzden onları koymadım. Eşimle beraber güzel bir sabah kahvesi içeceğiz.
Kar bayağı İstanbul'da, Tekirdağ'da, Bursa'da bayağı bir illerimizde yağmış. Hepinizin gözleri aydın arkadaşlar. Herkes karı dört gözle bekliyordu. Hepiniz adına gerçekten çok sevindim. Şimdi dediğim gibi kahvemizi içeceğiz. Vallahi bugün ne yemek yaparım, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Deterjanlardan sanırım bayağı bir baş ağrısıyla uyandım ama şimdi biraz daha iyiyim. Ağrı kesici içtim. Böyle inşallah güzel bir hafta sonu geçiririz hepimiz de. Burada bayağı bir kar var. Yerler, eşim zaten gelirken bayağı bir soğuk dedi. Ben de internetten baktım. -8 derece. Bayağı bir buz tutmuş yerler. Dışarı çıkar mıyız şu an bilemiyorum. Bir sütlü tatlı yapasım var. Allah'tan bir şey çıkmazsa kahveden sonra belki sizlerle birlikte onu yaparım. Şimdi kahvem olsun. Biz güzel bir kahve keyfi yapalım. Şimdi kahvem olmak üzere ve oldu. Sizlerle birlikte doldurayım. Ondan sonra içeri geçeyim. Bu fincanlarım bana Sinop hatırası. Sinop'ta yaşayanlar var aranızda biliyorum, ara ara yazıyorsunuz. Metropol'den almıştım o zaman. Metropol'ün üst katları yeni açılmıştı biz oradayken. Çok da severek kullanıyorum senelerdir. Şimdi soğutmadan tepsimi alıyorum. İçeri geçiyorum. Eşimle beraber güzel bir sabah kahvesi keyfi yapıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kahvemizi içtik. Ben şimdi mutfağa girdim. Güzel bir sütlü irmik tatlısı yapacağım. Burada 1 litre sütüm var. 7 yemek kaşığı irmik koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 12 yemek kaşığı şeker var. Şimdi bunun altını açıyorum. Güzel bir şekilde kıvam alana kadar pişireceğim. Kıvam almaya başladığı zaman hemen bir paket vanilya ekleyeceğim. Sonra da bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Kalıbımı ıslattım. Arkadaşımın gönderdiği bu kalıpta yapacağım. Islattım şu an kalıbımı, görüyorsunuz. Kalıbım burada beklesin. Ben şimdi böyle muhallebimi güzel yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişireceğim. Kıvam alınca vanilyasını ve tereyağını eklerken sizlerle birlikte ekleriz. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Hemen vanilyamı döküyorum. Güzel karıştırıyorum. Tereyağımı da ekliyorum şimdi. Tereyağı hem parlaklık verecek hem de iyice kıvam almasını sağlayacak.
Lezzetli de oluyor tereyağı kattığınızda. Ben seviyorum. Şimdi muhallebimiz pişti arkadaşlar. Kıvamı güzel oldu. Kalıbımı bu şekilde güzel ıslatmıştım. Şimdi ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Kalıbıma güzel bir şekilde dökeceğim. İnşallah çok güzel bir şekilde de çıkacak. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra üzerini streçle kapatacağım. Dolapta soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da inşallah dışarı çıkarsam, ki çıkarız gibime geliyor. Çilek, frambuaz, vişne hangisini alırsam onunla da çok güzel bir sos yapacağım üzerine. Sonra da afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Tatlımı soğumaya bıraktım arkadaşlar. Üzerimizi falan giyindik. Şimdi eşimle soğuk ama dedik çıkalım. Böyle AVM'ye doğru gideceğiz. Biraz hava alalım istedik. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum. Her zamanki gibi hafta sonu yemeğim de yok. Böyle pratik bir şeyler yapacağım. Ama ilk gider gitmez tatlımı ayarlayacağım. Böyle bakalım. Her zamanki gibi tabii ki Migros'a geldim. Şöyle çok güzel çay bardakları var seti. 54-55 liradan 32 liraya düşmüş. Açamıyorum ama güzel. Böyle fincanlar. Aman. Şu sürahileri çok beğeniyorum. Ve şuraya bakalım. Bunların bambuları güzel değil ama. Ay, şunlar çok güzel. Atatürk fincanları harikalar gene. İndirim var bayağı şeyde arkadaşlar. Bütün çay bardakları böyle indirimde. Şu set de çok güzel. Bunlar da var ama bunların fiyatını göremiyorum şu an. Yok, göremedim. Şu bardak altlıkları var. Ama bunların hiçbirinin fiyatlarını göremiyorum ya. Bugün herhalde daha fiyat asmamışlar. Şunlar benim kalpli tabaklarıma benziyor ama grileri hoşuma gitti. Bayağı güzel. Migros'a gelip buralara bakmadan tabii ki gitmiyorum biliyorsunuz. Şöyle çok güzel nihaleler var. Ama maalesef hiçbirinin fiyatını görmüyorum. Ay, çok tatlılar. Bakayım. Birisi çok güzeller. O bisikletli de harika. Şöyle fincanlar gene. Ama şunun kırmızısı, grisi, siyahı, her rengi var. Çok güzel. Böyle tepsiler var.
Böyle güzel yemek takımları da gelmiş. Bu da 170 liraymış arkadaşlar. Şuradakiler bunlar 101'e gelmişti ya o fincanların desenlerinden. Ama çok güzel hepsi de. Bunlar da yazmıyor görüyorsunuz. Bunlar hepsi yeni gelmiş sanırım. Bu da bizim 101'den aldığımız fincanların ikilileri. Aa, benim fincanlar gelmiş görüyorsunuz. Leoparlı olanlar. Şu çay setinin fiyatı yine aynı fiyat gelmiş. 30 lira. Çay seti de çok güzel. Ay bunlar da çok güzel. Bir şöyle desenlisi gelmiş şu çay setinin. Bir de böyle leoparlı olanlar gelmiş. Fiyatlarını göremiyorum. Sadece fincanların fiyatları var arkadaşlar. Çok güzelsiniz. Demin AVM'ye çıkarken nasıl bir hava vardı. Şimdi yağan karı görüyorsunuz arkadaşlar. Anormal bir kar yağışı başladı. Vallahi <laughs> kar topu atıyor Barış. Ama inanın sorguna gitmediğime şimdi üzülmedim. Sabah bir üzüldüm. Eyvah dedim, kar yok, keşke gitseydik Yaren'le böyle konuştuk. <laughs> Eşim kar topu atıyor bana. <laughs> Ama şu an yolları görüyorsunuz, bayağı bir kar oldu. Ben bu telefonu bırakayım, geliyorum Barış, dur bekle. <laughs> Şimdi biz karı koca kar topu atacağız birbirimize. Harika yağıyor arkadaşlar. Sizlere de çekeceğim ufacık böyle. Zaten bayağı her yerde kar yağıyormuş bugün. <laughs> Görüyorsunuz ne kadar muzur bir kocam var, görüyorsunuz. Geliyorum, bekle Barış. Şimdi ben şu telefonu kapatayım, kamerayı. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor görüyorsunuz, korktu benden. Böyle arkadaşlar harika kar yağışı var. Bayağı bir dolaştık. Migros'tan alacaklarım vardı. Bir iki bir şey, onları aldım. Şimdi büyük bir ihtimalle eve gideriz. Böyle kar yağarken de inanın hiç eve gidesim gelmiyor. Şapkayı da tutuyorum, sürekli önüme geliyor. Harika bir kar yağıyor gene. Bakalım ne yemek yaparım bilmiyorum. Böyle pratik bir şeyler yaparım artık bugün. Öyle arkadaşlar. Eve şimdi geldik arkadaşlar. Gelirken Yunus'a uğradık. Böyle fageta ekmek aldık. Dilimletemedik. Makineleri bozulmuş. Yaren şu Pringles'ları çok seviyor. İndirim vardı. Bir tane böyle kremalı olandan aldık. Böyle arada alıyoruz onu. Her zaman almıyoruz. Şekerler çok büyük kalmıştı. Böyle de 1 kiloluktan aldım şöyle bal küpünün. Yunus acayip bir leblebi kokuyordu. Böyle sıcak sıcak kavrulmuş sarı leblebi aldı eşim.
Çorum'dan izleyen arkadaşlar, Karakuş Çorum'un leblebicisi. Gittiğimizde biz de Karakuş'tan almıştık. Şöyle çeri domates indirimdeydi, 7.95'ti. Normalde 11 falandı bu. Ben de 625 gram 4 lira 97 kuruş, yani 5 liralık böyle almışım. Daha sonra Migros'tan çok hoşuma gitti şu nihaleler. Bir tane bunlardan aldım. 9.90'dı bunun fiyatı arkadaşlar. Böyle kahve sunumlarında da kullanırım diye düşündüm. Hatta eşim istersen başka bir desen bir tane daha al dedi ama ben bunu beğendim. Bir tane bundan aldım. Böyle bir tane buğday nişastası aldım. Çünkü şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Sabah yaptığım irmik tatlısının üzerine böyle frambuazlı sos yapacağım. Frambuazı Migros'tan aldım. Kabını çıkardım çünkü nasıl olduğuna bakmam gerekiyordu. Böyle frambuaz aldım. İlk defa Migros'tan aldım. Genelde benim buzluğumda çilek falan, vişne hep olurdu ama bu sene koyamadım. O zamanlar izindeydim çünkü. Böyle Migros'tan çikolata aldık. Kalpli kalpli görünce çok hoşuma gitti. Fındıklı Yaren de çok seviyor. Bir de kahve sunumlarında kullanırım diye düşündüm. Bir tane de bundan aldım. Aldıklarım bu şekilde. Şimdi hızlıca bunları yerleştireceğim. Hemen tatlımın sosunu yapacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Şimdi sütlü tatlımın sosunu sizlerle birlikte hazırlayalım. Tencereme bir su bardağı su bıraktım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı buğday nişastası koyacağım. 5 yemek kaşığı şeker var. Bu arada böyle nihalemi de açtım. Çok güzel gerçekten, ben çok beğendim. Bu hafta güzel şeyler gelmişti Migros'a. Görüyorsunuz ne kadar güzeller. Normalde 500 gram kullanmam gerekiyor. Paketteki 500 gram değil ama ben yine de yarısını kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tencereme dediğim gibi 500 gram, normalde taze çilek kullanacaksanız 500 gram çilek, vişne fark etmiyor. Ben tabii buzlu frambuaz buldum. Frambuaz aldım. 1 su bardağı su, 5 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı da buğday nişastası. Ben frambuazla böğürtlen arasında gidip geldim açıkçası. Çilek hiç almak istemedim. Sonra eşim de en iyisi frambuaz alalım dedi. Ben de frambuazlı yapmaya karar verdim. Şimdi tatlımı da dolaptan çıkaracağım. Tatlım iyice soğumuş. Bu irmik tatlısını falan böyle meyveli soslu çok seviyorum. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi böyle hafif kıvam alacak. Çok da karıştırmak istemiyorum. Frambuazları ezmek istemiyorum. İsterseniz bunu püre haline getirip de o şekilde de dökebilirsiniz. Öyle de harika oluyor. Ama ben böyle taneleri gözüksün istiyorum.
Sosum pişsin. Tatlımın üzerine sizlerle beraber dökelim. Evet arkadaşlar, kalıptan çıkardım. Görüyorsunuz birkaç saat önce yaptığım halde çok güzel çıktı. Bunu iki ölçü yapsaydım biraz daha kalın olacaktı. Ama ben tek ölçü yaptığım için yine de güzel oldu. Kıvamı bu şekilde oldu frambuazlı sosumun. Böyle bir 5-10 dakika ılımasını bekleyeceğim. Ilıdıktan sonra güzel bir şekilde tatlımın üzerine sizlerle birlikte dökeceğim. Evet arkadaşlar, böyle sosunu dökerken ağır çekimde sizlere döktüm. Valla ağır çekimler benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Tatlımız bu şekilde hazır. Süslerken soğuduktan sonra şöyle birkaç tane yine buzlu frambuaz belki üzerine koyarım. Şuralarını da böyle incilerle süs yaparım. Şimdi bunu oda sıcaklığına gelince güzel buzdolabına kaldıracağım. Akşam çay içerken kestiğimde inşallah sizlerle birlikte keseceğim. Valla şu anki görüntüsü bile çok çok güzel oldu. Eğer size kalıpta bu şekil ince geliyorsa iki ölçü yapabilirsiniz. Ben sonradan iki ölçü yapmadığıma pişman oldum ama bu da gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Akşam süslemesini, kesmesini inşallah sizlerle birlikte yaparız.
Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana. Şarkı yazdım sonsuz ol diye, sonsuz ol diye.
Ben çay demledim. Vallahi bugün böyle çay kahvaltısı gibi hazırlayacağım. Dışarıdan geldikten sonra çok da başım ağrıdı. Tekrar ilaç alacağım birazdan. Kremalı patates yaptım. Böyle patatesleri yuvarlak bir şekilde kestim. Kremayla karıştırdım. Çok azıcık da karabiber ekledim. Tuzunu ekledim. Şimdi bunu böylece fırına getireceğim. Biraz piştikten sonra bol kaşar peyniri rendeleyeceğim. Kaşar peynirini üzerine dökeceğim. Yanına da böyle bir şeyler daha yapacağım. Bakalım ne yapacağım, daha karar veremedim. Bugün de böyle olsun istedim. Şimdi bunu fırına getiriyorum. Piştikten sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kremalı patatesim harika bir şekilde pişti. Çayımın altını da şimdi kapattım. Yanına da bir şeyler hazırladım. Kahvaltılıklarımı da çıkardım. Şimdi soğumadan bunu içeri getiriyorum. Yaren'in en sevdiği menü, çok sever bunu. Şimdi bu şekilde böyle akşam kahvaltısı yapacağız. İnanın başım çok ağrıdı. Hiç yemek yapasım gelmedi. Çaydan sonra da inşallah geç saatte bir çay daha demleriz. Onunla da tatlımızı yeriz. Tabii tatlıyı keserken de sizlerle birlikte keseceğim. Evet arkadaşlar, öğlen yaptığım tatlım huzurlarınızda. Böyle eşimle kızıma süslenmiş halini göstermek için salona getirdim. Baktım buraya da çok yakıştı. Hemen burada birkaç tane resmini çektim. Frambuazın böyle tadına baktım. Vallahi çok güzel olmuştu. Elimden geldiğince de ezmemeye çalıştım yaparken. Nane ile de incilerle de bu şekilde süsledim. Normalde frambuaz koyacaktım ortalarına. Ama böyle daha çok hoşuma gitti. Birazdan çay demleyeceğim. Tatlımı keseceğim. Onları tabii ki sizlerle beraber yapacağız. Tadını da sizlere söyleyeceğim. Normalde irmiği zaten biliyorsunuz, klasik irmik tatlısı yapacak olan arkadaşlara tavsiye ederim. İnşallah resimlerinizi de her zamanki gibi bana atarsınız. O zaman ben tatlımı alıyorum, mutfağa geçiyorum. Çay oturduktan sonra sizlerle tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu güzelliği bir de böyle yakından göstermek istedim sizlere. Yaptığınız şey tutunca sizden mutlusu olmuyor gerçekten. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek tatlımı kesiyorum. Şöyle bu yeterli. Bakınız. Harika bir tatlı oldu gerçekten. Şu birincisi. Bir de bir gün sonra yaptığımı düşünseniz daha güzel olur. Ben biliyorsunuz bugün geç saatte sosunu falan döktüm. Şöyle alayım nanesini. O kısmı alacağım çünkü. O halde bile kreması kendisi harika oldu.
Bunu da şöyle koyalım. Hiçbir yapışma falan da yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Harika çıktı. Tamamdır. Şimdi böyle kabımın kapağını kapattım. Bunu dolaba kaldıracağım. Bu şekilde göstermek istiyorum. Az önce gördünüz, hiçbir dağılma falan yaşamadım. Kıvamı, her şeyi çok güzel olmuş. Bu şekilde kestim. Şimdi içeri getireceğim. Eşimle kızımla tadına bakacağız. Harika bir tatlı oldu. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bizlere de afiyet olsun. İnşallah yaparsanız sizler de severek, beğenerek yersiniz. İlla ki bu üstünü frambuazla yapmanız şart değil. Dediğim gibi çilek, vişne, böğürtlen ne isterseniz onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Narla bile bence çok güzel olur. O zaman bize afiyet olsun. Çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Bu gece nasıl uyurum bilmiyorum. Bayağı bir çay içtim. Tatlım, abartmıyorum, efsane güzeldi. Hafif, o kadar güzeldi ki arkadaşlar. Ben bunu daha önce çilekle yapmıştım. Ama yalan değil, frambuazla ilk defa yaptım. Hatta ilerleyen zamanlarda böğürtlenle, vişneyle de deneyeceğim. Efsane güzeldi. Alttaki irmik tatlısıyla frambuazın böyle hafif mayhoşluğunun buluşması harika güzel olmuş. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Kendim beğenmediğim hiçbir şeyi kesinlikle zaten böyle çok güzel oldu, ay muhakkak yapın demem arkadaşlar. Biz çok beğendik. Ben bir dilim yedim, eşime inanın iki dilim kestim, yani o kadar güzeldi. Mutfağa geldim, buraları toparladım. Instagram'a resim atmıştım. Yeşimli Günler orada da adresim. Instagram kullanan arkadaşları da oraya bekliyorum. Orayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Güzel beğeniler, çok güzel yorumlar aldım. YouTube ana sayfama da resim attım. Orada da çok beğenildi. İnşallah yaparsanız sizler de beğenirsiniz. Yarın pazar arkadaşlar. Hepinize şimdiden mutlu, sağlıklı, güzel bir pazar günü diliyorum. Hepimiz için aynı şekilde. Bir günün daha sonuna geldik sizlerle birlikte. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinize Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.